Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bununla alakalı daha önce e, paylaşımda bulunmuştum. E, bu videomuzun ismi kendi ekmeği, kendine ekmek yap. Kendine ekmek yap şuradan çıktı. E, malum pan, e, pandemi şartlarındayız. E, insanlar ekmeklerini artık kendileri yapıyor. Ben de denedim, denedim, denedim. Altın oranı yakaladım ve bununla da ilgili video çekmek istedim. E, bu videoda kısım kısım çektim tabii ki. İşte mayalanma süreleri var, birer saat. üç saat toplamda mayalanma süresi var. Bunun yani izlediğim ve araştırdığım kadarıyla e, püf noktası arkadaşlar, e, mayalanma süresini ne kadar uzun tutarsanız ekmeğiniz o kadar büyük, o kadar yumuşak ve o kadar tatlı ve o kadar lezzetli oluyor. Sonuç itibariyle e, ben şöyle yapıyorum. Sıvıları bir yerde karıştırıyorum. Kuruları bir yerde karıştırıyorum. Daha sonra hepsini birleştiriyorum arkadaşlar. Ee, ilerleyen videolarda da hani ilerleyen saatlerde de bunu göreceksiniz. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde ekmek e, yapmayla alakalı kısa bir video çekeceğim. Şimdi malzemelerimiz üç bardak un, üç buçuk su bardağı su veya peynir suyu. Ben evde peynir yaptığım için peynir suyu kullanıyorum. Daha lezzetli oluyor. kırk iki gram maya, iki çorba kaşığı ceviz içi ve iki tatlı kaşığı da mahlep, bir çor-, bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı kaya tuzu kullanıyoruz. Şimdi önce ne yapıyoruz? Kaya tuzunu ve şekeri unumuza ekliyoruz. Mahlebi ve e, cevizi de unumuza ekliyoruz. Bunları bir spatula'ya ile karıştırıyoruz. Veya bir kaşık da olur, fark etmez. Şöyle. E, mayamızı suyumuzun içine atıyoruz. Bu şu şekilde. Ve bunu eritiyoruz.
Bir püf nokta vereyim size arkadaşlar. Bu karışımın çok iyi karışması gerekiyor. İçinde hiç pütürcük olmaması gerekiyor. Ve bunu yaklaşık bir yirmi dakika yirmi beş dakika dinlendiriyoruz ki maya tamamen e, suyun içinde çözülsün ve e, homojen bir karışım elde edelim. Şu şekilde iyice karıştırıyoruz. Ben yaklaşık altı aydır e, evde ekmek yapıyorum. Kendi yaş mayam henüz yok. Ona cesaret edemedim. Çünkü mayaya bir kedi, bir evcil hayvan gibi davranmak gerekiyor. Birçok video var bununla alakalı. Ama ben onunla alakalı e, kendimi henüz hazır hissetmiyorum sanırım. Ha, yani birinden bulabilirsem ekşi maya tabii ki şey yaparım. Kullanırım. Bu şekilde bunu iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz. Ve yirmi dakika dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar.